Türkiye'de birazcık daha diyabetik, birazcık daha hipertansif bir ırk yaşıyor. Ve bizde bu tür dahili problemler nedeniyle ileri anne yaşlarında hem babada hem annede problem olma ihtimali yüksek oluyor ve bakıyoruz ilaç kullanıyorlar. Şimdi hem şeker hastalığı, hem hipertansiyon, hem de bu hastalıklarda kullanılan ilaçlar gebelik performansını olumsuz etkiliyor. Bunu biliyoruz. Şimdi eğer çocuğu varsa kronik hastalığı olan bir hastanın ben gebe kalmasını çok istemiyorum. Onu size söyleyeyim. Neden istemiyorum? Çünkü sadece gebe kalmak değil iş. Bir de gebelik takip edeceğiz. İşin aslında zor tarafı gebe kalmak da değil. Gebelik. Neden? Çünkü gebeliğin kendisi zaten hipertansiyon, şeker çıkartma olasılığı olan bir süreç. Şimdi bunlarla karşılaşabilecek ve yüksek riskli olarak kabul ettiğimiz diyabetik ve hipertansif bir gebenin karşılaşabileceği güçlükler gebelikte daha yüksek. O zaman bir, bir kere ilaçlarını değiştiriyoruz hastaların. Gebelikte bebek sağlığına olumsuz etki etmeyecek olan ilaçlara geçiyoruz. İki, şeker hastalarında iyi bir şeker kontrolü sağlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki ilk on iki hafta gebe kalsa bile hasta çocuğun olumsuz etkilenme ihtimali yüksek. Üç, bu hastaları daha sıkı ve bir dahiliye doktoruyla, çünkü onların genellikle bir hipertansiyonla ilgili kardiyolog, nefrologları veya endokrinologları diyabetik hastalarda oluyor. Onlarla birlikte sık takip ediyoruz. Bu hastalarda hipertansiyon kontrolü daha güç. Bu hastalarda gebelikte şeker kontrolü daha güç. Ve bu hastalarda bizim tekrarlayan gebelik kayıpları, yani gebe kalmayı bıraktım, tekrarlayan gebelik kaybı, çocukta problem ortaya çıkması, erken doğum ihtimali daha yüksek. Bunları paylaşarak takibe alıyoruz. Düzeltebileceğimiz şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. İşte babada eğer hipertansiyon ilacına bağlı bir sperm morfoloji bozukluğu varsa ilacı mümkünse değiştirmeye çalışıyoruz. Anne adayında mutlaka ve mutlaka hem hipertansiyonu hem de şeker hastası şekeri optimal olarak kontrol ediyoruz. Ve öyle tedaviye başlıyoruz. Birçok hastamız var böyle gebe kalmış. Ama daha tedirgin bir gebelik takip ediyoruz. Yani bizim istediğimiz bir şey değil. Daha hamilelik başlamadan bunlar konuşulur mu? Konuşulmaz. Ama bir kadının hayatını riske attığı bir dönemdir gebelik. E, dahili problemi olan hastanın iki kat, üç kat daha fazla riske attığı dönem. Bunları paylaştıktan sonra tedaviye başlayabiliyoruz.